Arkadaşlar, bugün peynir yapımını göreceğiz. Evet, şimdi peynir yapımına başlıyoruz. Bu tencerede gördüğümüz süt 5 litrelik süt. Ben buna bir bardaktan az beyaz sirke katacağım ve bunu bu şekilde karıştırıp biraz bu şekilde ocakta tutup kesilmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde süt kesildi. Onu süzgeçten geçirip süzülmesini sağlayacağım. Evet arkadaşlar, peynirimiz kesildi. Şimdi bunu süzgeçten geçirip evet arkadaşlar, bunu bu şekilde süzgeçte düzeltip böyle süzülmesini bekleyeceğim. Bu tarafı süzüldükten sonra ters çevirip öbür tarafından süzülmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, peynirimiz süzüldü. Şimdi bir tarafı süzüldü. Şimdi öbür tarafını çevirip bu taraftan da süzülmesini bekleyeceğim. Bunu böyle üstüne bastırıp yaklaşık bir saat bu şekilde bekleteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi peynirimizin süzme işlemi bitti. Ben bunu başka bir kaba alacağım, ters çevirip. Evet arkadaşlar, peynirimiz böyle oldu. Bunu bu şekilde birkaç parçaya bölüp bunu cam bir kabın içine koyacağım ve kapatacağım. Arkadaşlar, 5 kilo sütten elde ettiğim peynir yaklaşık 800-900 gram diye tahmin ediyorum. Bu peyniri daha sağlıklı tüketeceğiz. Çünkü peynirin içinde herhangi bir koruyucu madde ya da maya falan yoktur. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir peynir.
Ben bunu tuzsuz yaptım. Arzu eden içine tuz da katabilir. Ben bunu buradan alıp cam bir kabın içerisinde koyup kapağını kapatacağım. Bu bana 2 haftalık yetiyor. Herkese iyi günler.